Hepinize merhabalar arkadaşlar. Y K S iki bin yirmi beş sıralamalarınız ile ilgili tüm detayları aktaracağım şimdi. Merak ediyorsanız sıralamanızı vesaire tüm detayları aktaracağım ve normal puan hesaplamayı unutun. Çünkü sizlere bu videoda çok daha farklı bir sistemden bahsedeceğim. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız bu süreçte. Kesinlikle abone olunuz. Canlı yayınlarımız da olacak. Hadi hemen videomuza da geçelim dostlar. Aynı zamanda açıklamadaki linkten Y K S sıralamanızı ve istediğiniz üniversite gelir mi gelmez mi öğrenmek istiyorsanız bizimle iletişime geçin. Uzman arkadaşlarımız detaylıca inceleyip sizlere gerçeğe en yakın sonucu söylüyor. Onu da söyleyeyim. beş seneden beri de yapıyoruz zaten bu e, hizmeti. O nedenle yani birçok arkadaşımız da memnun. E, Devam edelim şimdi videomuza. Dostlar, Y K S iki bin yirmi beş sıralamalarınızda hesaplamaları, normal puan hesaplamalarını unutun. Neden unutun? Çünkü bu sene sınav farklıydı. Yani siz e, puan hesaplama sitelerine girdiğinizde çıkan sonuçları çok da önemsememelisiniz. Neden önemsememelisiniz? Çünkü bu seneki sonuçlar son dört sene, beş seneye nazaran daha farklı gelecek. Yani sıralamalar vesaire daha farklı gelecek. Tabii ki iki bin yirmi dörde benzer bir sıralama olacak. Bunda hemfikiriz. Halen daha hemfikiriz. E, fikrimiz değişmedi. iki bin yirmi beş sıralamalarına göre bir sıralama hesabı yapacağız zaten. Sizlere de bunu söyleyeceğiz ama normal bir şekilde iki bin yirmi bire göre, iki bin yirmi ikiye göre, işte yok hocam iki bin yirmi üçe göre şöyle hesapladım vesaire demeyin. Çünkü yirmi bir, yirmi iki, işte yirmi üç veya yirmi senelerine göre daha farklı olacak. Özellikle birçok arkadaşımız şunu söylüyor. Hocam yirmi, iki bin yirmiye çok yakında diyor. Hayır, sınavın zorluğu açısından da baktığımızda tamam, bir yakınlık vardı ama asla ama asla o zorlukta değildi. Birincisi, sınavın zorluğu inanılmaz derecede yakın değil. İkincisi, sınava katılan kişi sayısı asla ama asla iki bin yirmi bire yakın değil. O nedenle sınavı iki bin yirmi bire göre benzetmeyiniz, sıralamanızı buna göre yapmamalısınız dostlar. Şimdi neye göre yapacaksınız? Hemen bundan biraz bahsedelim. Bu son beş sene, altı senenin verilerine baktığımızda en yakın iki bin yirmi dört senesine göre benzediğini söyleyebilirim. Tabii ki iki bin yirmi dörtte de yine şöyle şeyler var. Katılan kişi sayısı, sınava katılan kişi sayısı üç milyon civarında, bu sene iki buçuk milyon, yani arada beş yüz bin fark var. Şimdi bu durumda ne olacak? Öğrencilerimiz iki bin yirmi dörde göre sıralamalarını hesaplayacak veya diyecek ki iki bin yirmi dörtte ben yüz elli bin sıralama yaptım bu seneki netime göre. Tamam, hesapladı ama iki bin yirmi dörde göre yüz elli bin ise bu öğrencimiz yüz otuz bin, yüz kırk bin yapabilir bu sene. Çünkü iki bin yirmi dörtten daha iyi bir sonuç gelme olasılığı yüksek. Ama bunu öyle çok da abartmayın. Hani yüz elli bin yaptınız diyelim iki bin yirmi dörde göre, yüz yirmi bin gelir o zaman, işte yüz on bin gelir, yüz yirmi beş bin gelir gibi bu tarz çok da abartılarak sıralamalara hesaplamayın. Yani ama bunları hesaplarken de çok ince detaylar var. Bu ince detaylara da çok dikkat etmelisiniz. Yani bunu işte uzman arkadaşlarımız o açıklamadaki linkten sizlere hizmet verirken o ince detayları inceliyor Bir araştırma yapıyor. Zaten bir kişiyi e, araştırmamız, yani bir kişinin öğrencinin sıralamasını vesaire istediği üniversite hesaplamamız bir saat falan sürüyor. O nedenle hani siz bu kadarını yapacağınızı zannetmiyorum. E, ama siz yine de bunları hesaplarken iki bin yirmi dörde göre bir hesaplama yapın. Bu sene ayrıca bazı dersler zor oldu. Evet, bazı dersler geçen senelere göre daha zordu. Şimdi bu öğrencilerimiz bu derslerden e, daha yüksek bir not yaparsa emin olun çok daha yüksek bir puan olacak. Yani bu nasıl olacak hocam? Ne demek istediniz? Örnek veriyorum. Şu an tamam örnek veriyorum. Böyle oldu diye demiyorum. iki bin yirmi dörtte matematik kolaydı. Mesela T Y T'de kolaydı. Bu sene T Y T'de matematik zordu. Bu öğrenciler matematikte e, geçen sene mesela T Y T Türkiye ortalamasında toplam on beş doğru var. Yine tamamen örnek veriyorum çünkü verileri bilmiyorum. Bu sene siz e, T Y T'den yirmi doğru, yirmi beş doğru, otuz doğru yaptıysanız matematik dersinde vesaire, emin olun şunu söyleyebilirim ki sizlere, siz normalden çok daha yüksek bir puan alacaksınız. A Y T için de geçerli bu. Özellikle zaten A Y T'de vesaire zorluk derecesi olan derslerimiz vardı. Eleyici derslerimiz vardı ki geçen seneden daha zordu. O nedenle biz sizler için zaten ayrı bir videoda iki bin yirmi dördün Türkiye geneli ortalamasını söyleyeceğiz. İşte Türkçenin, A Y T'de matematiğin vesaire tüm derslerin yapılan doğru ortalamasını söyleyeceğiz ve sizlerden şunu istiyoruz. Ee, diyelim A Y T'de Türkiye ortalaması on, matematikte on doğru. Siz on beş yirmi doğru yaptıysanız diğer öğrencilere nazaran bu sene çok daha yüksek bir puan alacaksınız. Yani puanı hesaplarken aslında buna da çok dikkat etmelisiniz. Asla ama asla üstünkörü bir hesaplama yapmamalısınız. Bu ufak tefek detaylar sizleri sıralamalarda ciddi anlamda ileriye götürür. Ciddi anlamda sizleri, e, iyi bir hale getirir. Çünkü geçen senenin zorluklarına bakmanız gerekiyor ki bu sene zaten sınav daha zordu. O nedenle siz Ee, geçen senelerin ortalama Türkiye geneli doğru sayısının üstünde yaptıysanız dediğim gibi diğer öğrencilere nazaran yüksek puan alacaksınız. Bunun sebeplerinden biri standart sapmalar, yığılmalar çok fazla etkiliyor. Yığılmalar özellikle üç yüz dört yüz puan arasında, üç yüz dört yüz yirmi puan arasında ciddi anlamda bir etkiye sahip. Yani, e, yığılma olursa siz iki yüz bin sıralama beklerken iki yüz elli bin sıralama, iki yüz kırk bin sıralama içerisinde yer alabilirsiniz. O nedenle yine hesaplamanızı yaparken bunları da tamamen göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Mesela biz bu sene işte iki bin yirmi dörtte yüz altmış bin yaptıysanız bu sene yüz elli bin, yüz kırk bin yapabilirsiniz. Neye göre söylüyoruz? Geçen senenin sınava katılan sayılarına baktığımızda, bunların tamamını incelediğimizde yine, e, bu durum, bu sonuç ortaya çıkıyor dostlar. Siz de ondan dolayı hesaplamanızda bu tarz kriterlere, bu tarz ufak tefek detaylara dikkat etmelisiniz. Sadece doğru ve yanlışınızı hesaplamanızla maalesef sıralamanızı vesaire öğrenmeniz zorlaşacaktır. Bunu da sizlere çok rahat bir şekilde söyleyeyim.
Ee, aynı zamanda bu sene bence Y K S sıralamaları konusunda iyi bir sıralama gelecektir. Çünkü dediğim gibi bu sene sınav gerçekten biraz zordu. iki bin yirmi bir kadar değildi ama, e, iki bin yirmiden birazcık daha kolay olsa da bir zorluk vardı. iki bin yirmi dörde göre zordu. E, ama şunu söyleyebiliyoruz iki bin yirmi dörde göre. iki bin yirmi dörtte üç milyon kişi katıldı ki ondan önceki sene üç buçuk milyon kişi vardı. Yani sınava her geçen sene giren sayısı artıyordu. Bu sene iki buçuk milyona düştü. Güzel bir azaldı sayı. Ki bu sadece T Y T'ye başvuranlar. A Y T'ye başvuran kişi sayısı sanırım, e, daha az, yani bir buçuk bir milyon civarlarındaydı. Bundan önceki videoda söylemiştik ama şu an aklıma gelmedi. Bundan önceki videoyu izleyebilirsiniz. A Y T'ye başvuran kişi sayısı işte o civarlarda ve daha da az kişi giriyor. Yani A Y T'ye girenlerin sayısı da geçen senelere nazaran daha az. O nedenle sıralamalarda siz daha avantajlı olacaksınız ve yığılmalarda da yine ona göre daha avantajlı olacaksınız dostlar. Ee, gerçekten güzel gelişmeler bekliyoruz bu sene. Özellikle Y K S iki bin yirmi beşte sıralamalarda vesaire güzel gelişmeler bekliyoruz. Zaten özellikle yine videolarımız gelecek. Ee, Y K S sıralamaları ve puanları, üniversite ile alakalı, üniversite bölümleri ile alakalı videolarımız gelecek. Ee, gerçekten onlarda da detaylı bir araştırma yapıp sizlere güzel bir video hazırlamayı planlıyoruz dostlar. Videomuzun yavaştan sonuna geldik. Ee, sonuçların da artık açıklanmasına da az bir süre kaldı. Yaklaşık iki iki buçuk hafta diyebiliriz. Ardından da sonuçlar açıklanacak. Ama gerçeğe en yakın şekilde öğrenmek istiyorsanız açıklamadaki linkten bizimle iletişime geçerek öğrenebilirsiniz. Abone olmayı, bu süreçte videoyu da beğenmeyi unutmayınız. Yorumlarda düşüncelerinizden bahsedebilirsiniz. Ee, canlı yayın yapmayı planlıyoruz zaten. Ee, hem Y K S hem de diğer konularla alakalı videolar, e, yayınlarımızda, canlı yayınlarımızda soruları yanıtlıyoruz. Takip edin ki canlı yayınlara da katılın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın dostlar. Yeni videoda, e, muhtemelen bugün ya da yarın gelecek Y K S ile alakalı bizleri takip etmeye devam edin. Görüşürüz.